Anneciğim nereye gidiyoruz? Kazlara mı? Anne kazlar ve bebek kazlar var burada. Çok yaklaşma, kaçmasınlar. Kaçar anneciğim. Yok. Bekle burada. O biraz öyle yapabilir yavrularını korumak için. Tıs tıs yapar o, biliyor musun?
Ama ben korktum ondan.
Korkma canım. O sadece öyle ses çıkarıyor. Bir şey yapmaz ki.
Ee,
Korkmasın ama yavaşça gidelim peşlerinden. Ya şunlara baksana ya.
hemen yakalayalım.
Anneciğim nasıl yakalayacağız? Annesi varken yakalattırmaz bizi. Ah, diğer kazlar da burada. Bakın kaz sürüsü orada. Ya bak bak, bunlar kazların yanına gidiyor şimdi. Diğer kazlara. Bir gelseler keşke bize ama gelmez ki bunlar da. Annelerini bırakıp. Anne kaz kaçma, dur. Bak bak tıs tıs yapıyor. <laughs> Peşlerinden gidiyoruz ya, bize kızdı. Bize kızdı. <laughs> Tamam tamam. Gitmeyelim de rahatsız olmasınlar anneciğim. Diğer kazların yanına gitsinler. Kızdılar bize anneciğim.
Aa,
Rahatsız oldular. Şu yoldan geçelim gel. Ay şu kazların yanına gidelim yavaşça gel. Gel gel.
ne?
Yavaşça bak. Bakın çocuklar, kazlar buradaymış. Anne bize kızdı biliyor musunuz? Yaklaşıyoruz diye. Aslında biz ona bir şey yapmayacağız. Yavrularına da bir şey yapmayacağız. Sadece merak ettik, sevecektik. Ama anne kaz bize kızdı. Yavaşça yaklaşalım. Ha gene kaçıyor. <laughs> Ay çok tatlılar. Çok tatlılar anneciğim ya. Görüyor musun şunları? Paytak paytak yürüyorlar.
Of ama ama video çekmeyelim demiştim.
Diğer kazların yanına gidiyorlar. Tamam annem, kapatayım o zaman videomuzu.
Yok.
Zaten bize poz vermedi bu kazlar.
Burayı.
Annem kazlar geliyor. Ah kovala kovala kovala. Ay yavruları kovalama. Ay yavrulara bak. Bunlar gidiyor. Yola çıkma sen gene de. Gel, yukarıdan araba geliyor, yanıma gel.